Bu noktada siz geçtiğimiz hafta AKP'nin bu Alevi açılımıyla ilgili bir imza kampanyası başlattınız. Başlatılan imza kampanyasında siz bu açılımı samimi görmediğinizi, bu noktada da eğer aynı şöyle bir ifadede kullanılmış, AKP demokrasinin ve laikliğin içini boşaltanlar, şimdi Alevilik hizmetleri diyerek bizim değerlerimizi de kuşa çevirmeye hazırlanıyorlar. Alevilikle ilgili kavramların ve değerlerin içi siyasi şovlar için boşaltılıyor denmiş ve böyle bir imza kampanyası başlatmış durumdasınız Alevi inanç önderleri olarak. Nedir bu imza kampanyası? İçeriğini biraz belki izleyicimizle paylaşmakta yarar var. Neyi hedefliyorsunuz?
Yani bizimle oynanmasını istemiyoruz artık, yeter demek istiyoruz. Deminki söylediğim gibi bir saygı bekliyoruz ve problemlerimize devletimizden, hükümetimizden bir çare istiyoruz. Bu yönden yanlış olarak bize yaklaşımın doğru bir yola girmesini istiyoruz. Yani doğru dürüst yapılsın bu işler. Yoksa bizle alay eder gibi yapılmasın. Samimi olsunlar. Bizim de var olduğumuzu kabul etsinler. Bizim yanlış olduğumuz, inanç yönünden yanlış olduğumuzu düşünmesinler. Bunda müdahale etmesinler. Yani bu yönde hükümetimizi uyarmak, bu yönde onların bize yaklaşımında biraz daha farklı olmalarını, samimi olmalarını istediğimizde böyle bir kampanyaya ön ayak olmak istiyoruz.
Bu kampanyanın ön ayak olan ismi sizsiniz. Birinci isim sizsiniz. İmza atan birinci isim sizsiniz. Siz dergahta post işi makamındasınız. Alevi dedeleri buna imza atacak mı? Ya da atıyor mu?
Dergaha bağlı olan Alevi dedeleri bir tane fire vermeden buraya imza atarlar. Dergaha bağlı olmayan Alevi dedelerin de çok büyük bir kısmının atacağını düşünüyorum. Gerçekten Alevi Bektaşi düşüncesine sahip ve samimi iseler atmamalarının mümkün olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Atacaklar tabii.
Peki bu imza kampanyasında neyi amaçlıyorsunuz ya da çok daha kamuoyunda çok konuşuluyor. Ben birinci ağızdan. Ne istiyor Aleviler? Aleviler ne istiyor? Nasıl bir model istiyorlar? Talepleriniz nelerdir?
Zorla din eğitim kalkması lazım. Yani din derslerinin, zorunlu din derslerinin kalkmasını. Laikliğin tam manasıyla yerine oturmasını. İnanç, imam yetiştiren okulların resmi okul statüsünden çıkartılmasını.
Buna yüksek okullarda dahil olmak üzere. Sözlerimizin yahut da programın başında konuştuğumuz gibi inançları cemaatlere bırakalım ve devlet kontrol etsin onu. Cemaatler de laiklik sınırları içerisinde ve öbür cemaatlere zarar vermeyecek şekilde bir takım okulları kurmalılar devlet kontrolü içinde. Din adamı yetiştirmek için, imamı yetiştirmek için, yahut papaz yetiştirmek için, yahut dede yetiştirmek için ama bunları devlet yine kontrol etmeli. Laiklik çerçevesinin dışına çıkmayacak şekilde. Cemaatler kendi inanç merkezlerini kendileri tayin etmeliler. Devlet buna aynı Avrupa gibi müdahale etmemeli. Bu bir inançtır. Hani Allah'la kul arasındaki bir şeydir. Devlet burada devletin yeri yoktur. Devlet onlara hizmet etmekle mükelleftir diye düşünüyoruz. İsteklerimiz bunlar. Yani çok fazla bir şey değil.
Evet. Evet. Bu talepler çerçevesinde Aleviler, o işte sokaktaki vatandaşın, sokaktaki Alevinin hep özlediği birliğe nasıl yaklaşıyor? Nasıl yaklaşması gerekiyor? Ne olması gerekiyor?
Şu dönemde diyorum ben ve bu çağrıyı buradan televizyonunuz kanalıyla yapmak istiyorum. El ele verelim. Cem Vakfımız olsun, federasyonumuz, konfederasyonlarımız, Türkiye'deki vakıflarımız, tüm kuruluşlarımız bir el ele verelim şöyle. Biz yani asgari müşterek dediğimiz bir tabirle, eski tabirle bizim ortak noktamız gerçekten çok fazla. Yani fakat küçük nüanslarda, farklı şeylerde biraz da benlik getiriyoruz gibi geliyor bana. Bir el ele verelim, bunun tadını bir alalım, bu güzelliği bir yaşayalım istiyorum ben. Ve bu güzelliği yaşadığımız anda pek çok problemlerin biteceğini düşünüyorum. Bu çağrıyı buradan yapmak istiyorum canı gönülden. Yani el ele verelim ve kucaklaşalım. Bu inancımızın sonucu da bu, inancımızın gereği de bu. Bu benliği bir tarafta bırakıp el ele verdiğimizde emin olun pek çok şeyin önümüzde açılacağını düşünüyorum ben.
Evet.
Yani siyasi yönden olsun, inanç yönünden olsun yahut yaptırım yönünden olsun yahut da hükümetten istediğimiz talepler yönünden olsun. Bu birlik sağlandığı zaman pek öyle hükümetler karşı duracağını zannetmiyorum. Bu birlik sağlandığı zaman istediğimizi de alırız. Haklı taleplerimizi alırız diye düşünüyorum.
Bu birliğin alanını biraz daha çizebilir misiniz? Çok önemli çünkü bize de gelen onlarca soruda, işte bu programda da gelen onlarca soruda niye bu birlik olamıyor deniyor.
Birbirimizi ufak yerlerden yemek istiyoruz da onun için. Sen Alevi Bektaşi topluluğu olarak İslam'ın içindesin, dışındasınla uğraştık bir zaman. Ondan sonra şahıslara kadar indik. Ahmet, Mehmet, işte şu başkan, bu başkan, şu vakıf başkanı şekline kadar indik. Ya bırakın bunları artık. Bizim bir yolumuz var. Bak bu yolumuzda nedir yolumuzun gereği? İnsanları sevmektir.
Sevgidir yolun esası. Ya bu sevgiyi biraz birbirimize gösterelim. Diyelim ki yani karşıdan beklemeyelim seni seviyorum demesini. Biz söyleyelim seni seviyorum diye karşımızdakine. Yani bu çok zor bir şey değil. Bunu söylediğimiz zaman bir adım atmış oluruz. Yani bunu birbirimizden esirgemeyelim diye düşünüyorum. Yani böyle bir yakın bir gelecekte lütfen böyle bir toplantıya ben bu çağrıda bulunuyorum burada. Böyle bir toplantı yapalım.
Nasıl bir toplantı olmalı mesela? Gönlünüzde ne yatıyor?
Gönlümde ne yatıyor? İzzettin Doğan, Turgut Bey, Selahattin, Kazım, kusura bakma hepsi beyefendi.
Evet, size mevcut örgütlenmeler.
Yani şu anda aklımda olanlar. Tüm kuruluşlar, hatta dernek başkanlarımız bir araya gelelim. Ne derdimiz bizim ya? Bir araya gelelim, böyle el ele tutup birbirimizi bir sevelim. Bunu istiyorum. Gönlümde yatan bu.
Evet. Bu çağrıyı Yol TV ekranlarından da yaptınız ama bir kez daha, çünkü önemli bu. Yani siz Postnişin olarak bu çağrıyı bir kez daha, yani ekranlara belki de dönerek yapmakta yarar var. Yani bizim de yayın politikası olarak, televizyon olarak arzuladığımız bir şey. Çağrınızı diyorsunuz ki, yani siz lütfen bir kez daha bu çağrıyı tekrarlar mısınız? Çünkü bu çağrı şu anda bizi izleyen bütün kişi ve kuruluşlara yönelik. Buyurun.
Tüm kuruluşlarımıza, tüm sivil toplum örgütü yönetim kurulu başkanları ve üyeleri, kim olursa olsun, bugün küs durumunda olan yahut karşı görüşte gibi bile görünen olsalar bile bizim bir ortak noktamız var. Bu ortak noktamız da Alevi Bektaşi oluşumuz ve belli bir yola mensup oluşumuzun bir gereği. El ele verelim, bir araya gelelim ve birbirimize sevdiğimizi söyleyip el ele tutuş bu yolda gidelim, bir beraber olalım istiyorum.